Değerli konuğumuz gelmiş Dinçer Havuz.
Kızlar Dağı'nın başında. Ha evet, konuşabilirsin.
Kızlar daha kızlara kalsın.
He.
Karoslar bizlere kalsın.
Hala bir türkü söyle ya. Bir düzgün bir şey söyle.
Biz de eski nesildeniz. Biz de gidersek sizlere kalsın.
Tabii. Ya düzgün bir şey söyle ya vallahi söyle. Hadi. Bir, bir türkü mürkü söyle, şey yapacağım.
He.
Ben de şey yapacağım, şeyler çekeceğim, kürünleri.
Türkümü söyleyeyim.
He.
Şimdi seni kırmayacağım, kendim de acım.
Bir şey olma, Hacıoğlu'nda türkü mü söylenmiyormuş?
Manasını söylesem olmaz mı?
Manısın ya, olur mu öyle şey, düzgün bir şey söyle.
Abi bu mu? Dinçer Havuz'u kırmamak da iyi değil.
He, tabii tabii.
Öyle mi?
Kırm, kırmak iyi değil, kırmamak değil, kırmak iyi değil.
Ne söyleyeceksin? Çeşmenin başında,
Ya sigara suyu yakmadan söyle daha.
Pınar başında bir şey söyle hadi.
Abi ne Pınarbaşı. Sana fareyi söyleyeyim mi?
Ya ne istiyorsan onu söyle.
Ya sağlığımda kıymetimi bilmedin.
Ha, kafana göre.
Fareyi söyle fareyi.
Sağlığımda kıymetimi bilmedim. Ben ölende karaları bağlayar.
Oh.
Bir gün döner mezarıma gelirsin. Ettiklerini hatırla da ağlayar, ağlayar. Ağlayar, ağlayar.
Var ol.
Dost vefasız çıktı, ben kime gidem? Karaltı dünyamı, kalmadı neşem. Susuzluktan bir ot gibi kurusam, yağmur olsan üzerime yağma yar, yağma yar. Yağma yar, yağma yar.
Var ol.
Dilerim ki ah tuta gecinden, ah gerdanın kurtulmaya sizinden. Karlar yağsın, buzlar tutsun içinde. Güneş olsan üzerime doğma yar, doğma yar. Doğma yar, doğma yar. Bu da sizlere hatıra olsun.
Var ol Metin Usta. Eyvallah, eyvallah. Sesine sağlık. Eyvallah.
Sağ olasın.
Evet değerli arkadaşlar, kum ocağındayız. Muhtar Birkan Kara. Şimdi orada şeyin İbni mağarasını yaptım ya. Hemen orada yardım el attım ya. Abi bu <laughs>
İyi de yardım ettin. Boruyu da deldin.
ne yaptım ne yaptım?
Boruyu da deldin. Bir on dakikalık iş ya bizim bir buçuk saat çekti. Gene de elle koluna yüreğine sağlık.
<laughs> Arkadaşlar boruya tam kazmayı vurdum. Tam borunun üzerine vurmuşum, boruyu patlattım. Yapa, tamir yapacağımız yerde kırdık. Ama onardım yani, fazla epey çalıştım canım. Her neyse.
Elle koluna.